İlk bisiklete binişim ve ellerimi ilk bırakışım. İlk heyecanım ve ilk düşme korkum. Özlüyorum seni. Sokakta oynarken balkondan çağıran ablam, asfalt kokan kollarım ve ellerini yıkamadan sofraya oturma diye bağıran kadın. Sen dışarıda bıraktığım yanım. Özlüyorum seni. Okuldan ilk kaçışım, ilk kuyruklu yalanım, ilk simidim ve ilk ayranım. Sen, devamsızlığım. Özlüyorum seni. İlk önlüğüm, ilk gri kumaşım, 62'den ilk tavşanım, sen, ilk sümüklü arkadaşım. Özlüyorum seni. Hayat öyle zor geldi ki, külliyen zarardayım. Hayallerimdeki küçük anne, evcilik oyunlarındaki karım. Özlüyorum seni. Tutamadığım ilk sözüm, zaman harcadı bizi. Gördüğüm ilk sürme gözlüm, özlüyorum seni. Önce bir Kürt kızı sevdim, sonra bir Lazı. Yetmedi ecnebiyle çaldım bu sazı. Hangi cama baksam göremiyorum, sen ilk yağmurumdaki ilk Arap kızı. Özlüyorum seni. Her telden çaldım da kimseye dinletemedim tükürüklü flütten çıkan ilk melodim. Ay dedem, evin nerede olursa olsun gel. Özlüyorum seni. Bak ellerim büyüdü. Amcalar gibi oldum. Babam gibi kokuyorum. Senden aş, ekmek istemiyorum. Soframa tuz ol yeter. Özlüyorum seni. Yorgunluktan söylüyorum bütün bu sözleri. Döndüremem giden saatleri. Derdim çok değil ama hayal kırıklığım yaşımdan büyük. Çünkü yalan çıktı tüm güzel dünya vaatleri. Görmeye korkuyorum şimdiki seni. Çocukluğumuzu istiyorum. Oraya git ve bekle beni. Sen doldur son karnemi. Takdir teşekkür istemiyorum. Orta halli bir aşk yeter. O da bana yeter. Özlüyorum seni. Çok. Özlüyorum seni.